Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, lige korkunç bir giriş yapan Lyon ile ligin yeni ekiplerinden Le Havre karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Lyon, deplasman ekibi Le Havre'yi ağırlıyor. Ev sahibi Lyon lige çok kötü başladı ve ligin dibinde şu an için. Deplasman ekibi ise zayıf kadrosuna rağmen iyi bir mücadele veriyor fakat ligde kalmak için daha fazlasını yapması lazım. Bu mücadele özelinde, milli maç arasının ev sahibine iyi geleceğini düşünüyorum. Zor bir 90 dakika olabilir yine fakat ev sahibi artık arzuladığı galibiyete ulaşır. Vems, tahmin MS1 oran 1.49.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.